Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Batu, ben, Numan Don't Starve Together oynuyoruz. Bizimkiler iki gece oynamış zaten. Üçüncü gece başlattılar beni.
Aynen hocam. Ne olsun da şunları yiyelim.
Hocam açmışsınız hocam, açmışsınız. Açma açma.
Full hocam. Hocam şimdi bak bende bok var.
Oo. Dur bakayım, atsana bir yere, atsana bakayım.
Tamam. Bok time.
Bakayım. Oh.
Efe Zort.
Zor.
Yine hocam bak. Ne yapalım biliyor musun? Ben buraya gidelim, buraya buraya.
Nereye yerleşelim?
Hocam ben hiçbir yere,
Bak gel.
Bir bilim
hiçbir
Bence dur bak gelin üste doğru gelin.
makinesi yapayım.
Biz orada gıtı çünkü oralarda full şey var. Örümcek var. Biraz aşağılara gidelim. Aha gel gel gel. Gelin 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 gelin.
Geliyorum geliyorum geliyorum, ne oldu?
Evet, evet.
Hocam bunları biz kıralım.
Ne oldu, ne oldu, ne var?
Bunu alayım bari.
Evi buraya yapalım ya.
Aha.
Evi buraya yapalım. Biz bunları pickaxe'le mi kırıyoruz?
Hammer galiba. Bilmiyorum, emin değilim.
Bir kır bakayım Numan.
Allah.
Hepsi oluyormuş.
Dur bir daha yapayım.
Return hocam. Hammer'la kırıyoruz galiba. Aha kas açtı. Hocam bu kırılmıyor mu? Dur hammer yapalım.
Bak ne?
Hammer hammer hammer. Hammer yapmak için bundan var mı?
Neyden?
Bundan. Grass grass. Full grass.
20, 24 tane var al.
Var hocam var.
Ver bakayım. Efe hocam al sen kendine bir balta yap al. Bak buraya attım her şeyi.
Eyvallah. Taş lazım sadece ya.
Tamam bunu da alayım o zaman.
Al hocam.
Hocam biz bunları kıramıyoruz ama bence evi buraya yapalım. Buradan da şeye geçeceğiz. Karşıya geçeriz.
Oğlum direkt şuradan geçilmiyor mu karşıya?
Doğru. Hayır yok geçilmiyormuş.
Geçilmiyor mu? <laughs> Geçilmiyormuş anladım.
Bot yaparız ya, bot yaparız, bot yaparız.
Ha, bot yaparız bak orada.
Tamam evi nereye yapamıyoruz mu?
Ona göre kurayım ben şey makineyi.
Bak tamam gel gel buraya yapalım, gel buraya yapalım.
Bura nere?
Tamam gel.
Geldim. Buraya atıyorum makineyi.
Hı hı.
Ateşi şöyle köşeye yaksana buraya.
Tamam bakacağım.
Buraya kurdum.
Balyozla kırmayı denedin mi onları?
Evet ama olmadı. Hocam bak şimdi. Bot için
Bu ne oğlum?
kanka bu tekne mekne falan fıstık.
Aa, açım lan ben.
Hocam bot için 4 tane aynen.
Ha bot basit, bot basit, bot basit. Bize board lazım. Board nerede yapacağız? Burada mı yapacağız bakayım? Aynen. Odun verin bakayım bana. Odun verin, odun verin.
Dur çantayı al.
Numan, odun ver Numan.
Ha, al.
8 tane daha. Ha. Hocam botumuz hazır.
Nice. Ya gerek var mıydı şu an ya?
Anka olsun olsun. Hemen hızlıca yaparız. Numan.
Ha,
Şey var mı sende?
ne?
Bunun bütün hali. Bak.
O ne?
Gel bir göstereyim gel. Şey yani ne bu? Gul Kutstone. Kutstone.
Yok yok.
Ha, onu yapıyormuşuz. Kanka bana sen şey ver full. Rak ver. Rak ver, rak ver. Bütün şeyleri ver, rakları ver. Çekil.
Al.
Bu kadar mı var?
Evet.
Tamam.
Hocam bu ne?
Hocam bir dakika. Şunları bir... Hocam bir dakika dur, dur ben anlatacağım dur. Ben sana hocam bana onları bir.
Al hocam.
İki tane de odun verin bakayım. İki odun, iki odun.
Odun. Al al.
Bir tane var.
Çekilin, çekil, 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 çekil. Odunu aldık yapmadık.
Hocam havuçları toplayalım mı yoksa kışa mı bekletelim?
Hocam.
Oh mis.
Şaka bence.
Bu ne oğlum? Bundan sonrası yok mu?
Aman. Okey. Şimdi bak. Ateş ayarlayayım biraz.
Hocam şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz?
Hocam ateş sönmesin ya.
Ateş. Hocam bize kömür lazım. Kömür lazım bize.
Hadi yakalım ormanı.
Yak hocam ver at. Bir dakika bu oluyor mu? Bir dakika dur. Nerede benim balta? Bundan galiba kömür gelmesi gerekiyor.
Hayır hayır, ondan gelmiyor.
Hocam ne yap biliyor musun? Burayı ale bak. Burayı. Gel. Burayı ale ver.
Geliyorum.
Burayı.
Bitti oğlum burası. Bitti oğlum burası. Oo.
Tamam hocam. Onlar orada yansın hocam. Şimdi. Açlık durumumuz bok gibi. Bok gibi, bok gibi, bok gibi.
Bende şey var.
Öleceğim lan ben.
Alın yiyin. Bak. Al. Bıraktım.
Hocam açlık durumumuz bok gibi.
Yiyin.
Hocam ben niye kelebek yiyorum?
Kelebek. Ye oğlum, mis gibi protein. Hocam bundan kömür çıkmıyor.
Boncuk veriyor. Çıkar çıkar çıkar.
Büyükleri yakmamız lazım.
Gel hocam gel. Buraya gel. Burada var.
Bir de orman yangını çıkmasın bak aman.
Hocam en fazla 3 tane açar. Ama sende yiyecek var mı?
Yanıyor ana.
Vallahi kendime yetecek kadar, kendime yetmeyecek kadar var yani. Az var. Topluyorum.
Hocam bizim bir an önce farm işine girmemiz gerekiyor o zaman. Farm işine nasıl gireceğiz? Akşam oldu. Akşam oldu.
Oğlum ateş var burada lan. Ben buradayım ya. Lan yanıyor mu? Fark etmemişim. <laughs>
Buffalo Bell var hocam bende. O ne bilmiyorum. Ha ıslık ıslık şey galiba da. Hocam biz farmı neyle şey yapacağız? Farmı.
Dışkıyla yapıyorsun.
Food'dan mı hocam?
Aynen fırta.
Gözükmüyor.
Orada oğlum. Diğer makineyi yapsanıza.
Hangi makine hocam o?
Şey, altınla yapılan. Allah.
Numa yapsın.
Altınla yapılanı yaptım zaten.
Bana şey verin Numan.
Öyle olmuyormuş.
Saman ver saman.
Hocam ben de şu an 8 tane
Tamam al.
Yiyecek toplayın siz.
kömür var.
Tamam hocam şimdi yiyecek lazım bize.
Bende var yiyecek, bende var.
Yiyecek ve odun. Odun da alın biraz. Bir de bir sürü grass gerekiyor. Grass.
3 tane taş lazımmış. Rak var mı sizde?
Bende var, ben veririm. 3 tane var bende, bekle.
Hocam ben kurbağaya vurmaya gidiyorum.
Hocam bataklık var mı bataklık? Gördünüz mü hiç?
Görmedim.
Onu bir bulmamız lazım.
Hocam hocam yardım edin.
Neredesin? Ne taraftasın? Geldim. Anam. Öldürelim mi lan? Öldürürüz aslında.
Kanka bak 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 bak. Bak şurada bir tane şey var. Bak dur. Aldım. Bir tane daha şey var.
Oğlum, bana geliyorlar.
Silk Dart buldum. Hocam sen kaç sen bir şey olmaz kaç. Hocam bak burada bir şey var. Bunu buraya gidebiliriz buraya.
Oğlum, ne oluyor burada?
Aha!
Aha! Oğlum çok iyi buluyoruz lan. Hemen çıktı. Burada niye bu kadar fazla kurbağa var?
Hı hı. Hocam sen daha örümceği gör var ya. Abo.
Anam Chester'a bak.
Hocam eve gidiyorum ben. Sen bir şeyler al gel.
Tamam.
Bak buraya gideriz.
Aha hocam bir şey buldum.
Ne buldun?
Bakayım. Neymiş lan bu? Ne bileyim burada çiçekler miçekler var. Vazo var.
Ha gördüm. O başka bilmiyorum. Onda da vardı bir bokluk da. Şimdi hocam. Odun yokmuş ya.
Hocam bende bayağı çeşit yemek var ya.
Man odun kaz gel usta. Efes yani sen de kanka kanka.
Efendim?
Odun odun. Odun lazım.
Gel lan buraya. Ne oldu lan? Yer yok. Nasıl yer yok ya? Bak. Yine daldı bak gel lan. Yat lan aşağı.
Numan sen ne yapıyorsun?
Ben Arife'den kestim biraz.
Tamam ama bize iyi bir şeyler getir.
Allah!
Hocam ölme bak seni ölürsen kurtaramayız.
Gel lan buraya. Aha öldürdüm lan hepsini. Geliyorum ben hocam eve.
Gel hocam.
Hayır. Şöyle. Hocam bu neydi bu yerin altında yaşayan şeyler ya? İsmini unuttum.
Ney?
Hayır.
Köstebek mi?
Ha köstebek. Onları kazıp öldürebiliyor musun?
Evet hocam günaydın.
Bilmiyordum.
Hocam.
Oğlum ölüyorum açlıktan.
Hayır hocam. Sakın ölme.
Tamam geliyorum. Ev nerede? Evesinin nikahındaymış, geliyorum. Geldim. Numan nerede lan?
Geliyorum geliyorum.
Numan bilmiyorum.
Al hocam sen şöyle şunları al bakayım. Ben de
Hocam ben bir şey ya yaptım. Hocam bu ne?
koy bakayım. O ne lan?
Hocam bu ne?
Bakayım. Garden gibi. Bu ne oğlum?
Garden Digima. <laughs>
Allah Allah. Bilmiyorum ne işe yarıyor. İlk defa görüyorum oyunda.
Kanka oyunda çok şey gelmiş de buraya bir şey mi ekiyoruz?
Biliyor musun?
Ha bak.
Ana ne güzel lan.
Tamam hocam o güzel, o güzel.
Allah yapamadım. Lan Numan neredesin?
Şuraya koy bakayım Garden Dig'i.
Dur koyayım. Nerede lan? Ha. Oraya.
Şuraya şuraya. Açtırıyorum açtırıyorum.
Aa, ben de ölüyorum.
Nerede o?
Oh doydum. Aa bak. Aa böyle oluyormuş lan.
Oha. Hocam OP.
Evet iyiymiş lan bayağı.
Kürek var mı?
Var var kürek var. Kazıyorum.
Kaz bakayım. Ne hocam?
Oğlum ben
Ya bunlar çubuk mubuk falan çıkıyor. Şu açılan yerlere eksene.
Kanka çok yok ki bende.
Bende bir tane var.
Allah uyuyorum lan ben.
Uyuyor mu?
Ha uyuyakaldım.
Neredesin oğlum?
Niye?
Şu şeyi değişik şeyi yedim.
Kanka uyuma uyuma.
Hayda. Nerede taraftasın?
Tamam tamam uyandım uyandım uyandım.
Ha.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ama sakatım. Oğlum evimi kaybettim.
Hayır oğlum şeye bas, M'ye bas gözükür.
Batu şey ocak yapsana ocak.
Ha.
Aa evi ben bayağı geçmişim lan.
Yapacağım.
Köfte yapayım ben size.
Allah hocam.
Ateşim var sıkıntı yok yaşarım ben.
Hop bir anda.
Oy.
Allah eller geliyor lan bana.
Eller mi geliyor?
He.
Ya o elleri uzak tut bak.
Sıkıntı.
Aman diyeyim.
Git lan.
Bizim buzdolabı yapmamız lazım.
Lan.
Buzdolabı.
Hocam buzdolabı için ne gerekiyor?
Buzdolabı için gear lazım. Robotları öldürmemiz lazım.
Beni öldür. Hocam vur beni.
Öyle değil oğlum.
Neyse yapılır ya. Buluruz illa ki. Geze geze.
Hı hı. Ama bir açlık biraz sıkıntı ya. Onu fulllememiz lazım.
Bende 3 tane normal et var.
Hocam ar bak bende rak var.
Ha. Ama şey kaç tane daha lazım? 4 tane daha lazım ondan.
Aa,
Yani.
bize yiyecek lazım, yiyecek yiyecek.
Bende bak kurbağa bacağı var. 3 tane normal et var. 6 tane
Tamam ver pişirelim.
al hocam.
Ben bir fullleyeyim gidelim. Hocam gel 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 gidiyoruz gel.
Hadi gidelim. O tarafa mı gidiyoruz?
Allah hocam.
Aha tamam burayı bulmamız lazım. Full bataklık mı? Allah ölüyorum.
Hocam gel. Abo, hocam burada ne var?
Neymiş lan burası, mezarlık?
Oldu.
Anam.